BAHÇELİ diyor ki HDP'nin kapatılmasına karşı çıkmak adaleti ve terörle mücadeleyi sekteye uğratmaktır. Hep diyor, hep kapansın diye çağırıyor. Bugün yine dedi. Demek ki akp karşı çıkarsa, AKP'nin kontrolündeki Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı dava açıp AYM'de kapatmazsa hepsi terörle mücadeleye destek vermiş olacak. Vahim bir iddia bu. Yine BAHÇELİ diyor ki HDP'nin kapatılması adalete, hakkaniyete ve milli iradeye aykırılık teşkil etmeyecek. İşte burada durum. Ben tam analizi çakacaktım ki BAHÇELİ önden çaktı. HDP'nin kapatılması milli iradeye, yani HDP'ye oy veren seçmenin iradesine aykırı değilmiş. Yani HDP'ye oy veren milli irade değil. Bu HDP'ye oy veren terörist demek gibi bir şey. Eyvah ki ne eyvah. Peki AKP'den ses çıkmazken BAHÇELİ niye illa HDP kapatılsın diye tutturmaya devam ediyor? Bu işin şifresi ne? Günlerdir analizlerimde söylüyorum. Yine YouTube sayfama bakın. BAHÇELİ önce erken seçim yok, vaktinde seçim var diyerek ittifak içinde kalarak Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanlığı önünü kesmek için ilk adımı attı. Ardından şimdi de HDP'nin kapatılması talebiyle ikinci adımı attı. Hep diyorum ya analiz sanattır diye. Olay çok basit. Erdoğan erken seçime gitmeden anayasaya göre aday olamıyor üçüncü kez. Ve daha önce de belirttiğim gibi mevcut meclis aritmetiğinden erken seçim kararı çıkamıyor, çıkmıyor. Halen 588 milletvekili var. HDP'nin de 56 milletvekili var. Erken seçim için meclisten 5'te 3 çoğunlukla, yani 352 milletvekilinin oyuyla karar çıkabiliyor. akp, MHP ve yancısı BBP dahil 338'de kalıyor. Oysa HDP kapatılır, vekillikleri düşürülürse mecliste toplam sayı 532 milletvekiline iniyor. 319'la her şeyi hallediyorlar. Böylece BAHÇELİ Erdoğan'ın ağzına bir damla bal sürüyormuş gibi yapıyor. Tamam, bu durumda Erdoğan 3. kez Cumhurbaşkanlığı adayı oluyor da istediğini alabiliyor mu? Alamıyor. Çünkü ara seçim işi var ki o da önemli değil. Ayrıca başka bir zaman gireceğim. HDP kapatılırsa bütün oylar CHP'ye kayar. Erdoğan da çok rahat bir seçim kaybı yaşar. İşte BAHÇELİ hem tüm milliyetçi duygularıyla HDP'yi kapattırmış olur hem de Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığından kurtulmuş olur. HDP'nin kapatılması CHP'li Millet İttifakı'nın işine geliyor. İttifak yapamadığı HDP'nin oyları bir anda çantada keklik oluyor. Bu işte AKP'yi vuruyor. Belki MHP oy kazanır ama AKP'nin kaybedeceği açık. En önemlisi de Erdoğan'ın karşısına çıkacak adayın çok oy kazanacağı açık.
Buraya kadar eyvallahsa devamı var. Erdoğan'ın birinci turda Cumhurbaşkanlığı kazanması ne kadar zorsa ilk turdan en çok oy alan aday olarak çıkması da o kadar kolay. Mevcut tüm anketler bunu söylüyor. Erdoğan üçüncü kez adaylık hakkıyla birlikte ilk turda %50'yi geçmeden basit çoğunlukla en çok oy alan seçilir değişikliğine de ihtiyacı var. Bu da anayasa değişikliği demek. Eğer mecliste HDP olmazsa Erdoğan anayasa değişikliğini mecliste bitirmek için Cumhur İttifakı'nda halen yer almayan 15 civarı milletvekiline daha ihtiyaç duyuyor. Bunu görebilse, yani 15 kişiyi bulabileceğini bilse ekstradan direkt HDP'yi kapattırır ama göremiyor. Saadet Partisi vesaire dolanıyor sürekli arayışta. Ama şu da var. HDP'siz mecliste AKP, MHP ve yancısı BBP oylarıyla 319 oyu rahat geçerek anayasa değişikliğini halk oylamasına götürebiliyor. Bana kalsa ona da gerek yok da böylesi Erdoğan'a daha güzel. Ha gitti. Orada da kaybetti diyebilirsiniz. Kaybeder diyebilirsiniz ama etmeyebilir. BAHÇELİ CHP'deki ulusalcı ve İYİ Parti'deki milliyetçi oylar HDP'nin kapatılmasıyla bize gelir diye görüyor olabilir. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü Erdoğan için yolun sonu göründü. BAHÇELİ HDP'nin kapatılmasından ben oy kazanırım, Erdoğan kaybeder derdinde değil. Erdoğan için işler sıkışık. İşte BAHÇELİ de Erdoğan'ın bu sıkışıklığıyla oynuyor.